Hadi alsat stratejinizde ihtiyaç duyacağınız divergence'ların daha derinine inip gizli ve normal divergence'lar arasındaki farktan bahsedelim. Gizli divergence'lar trendin devamının bir işaretidir. Düzenli divergence'lar ise bir trendin tersine döndüğünü gösterir. Düzenli divergence'lar fiyatın mevcut trendinde kalmayı bırakmak üzere olduğunu gösterirken, bunun aksine gizli divergence'lar fiyatın mevcut trendine devam edeceğini gösterir. Bir yükseliş eğilimindeki düzenli divergence'lar fiyat ve göstergenin diplerini birleştirerek, düşüş eğiliminde ise fiyat ve göstergenin tepelerini birleştirerek bulunabilirler. Bununla birlikte fiyat ve göstergenin dip noktalarını birleştirerek gizli yükseliş divergence'larını da bulabiliriz. Ve fiyat ve göstergenin tepelerini birleştirerek gizli düşüş divergence'larını tespit edebiliriz. Bu divergence'lar ileri videolarda açıklayacağımız diğer alsat stratejileriyle birleştirildiğinde stratejinizi gözle görülür şekilde iyileştirecektir. Örnek vermek gerekirse bu divergence'ın harmonik formasyonlarla birleşimi son derece karlı olabilir. Bu yüzden bir sürü faydalı ve karlı strateji öğrenmek için bizi izlemeye devam edin. Şimdi bir grafiğe gidin ve mümkün olduğu kadar çok divergence tespit etmeye çalışın. Ya da piyasada oluşan sayısız divergence formasyonunu bulmak için Tradesk'i kullanın.